Şeyden astı. Biz o portakalları dağıttı geldiği akşam yedik. Geri kalan da böyle bir sele. Şöyle bir selye koydular, tavandan astılar arstaktan. Neyse geçti bir yirmi gün mü, bir ay mı patates dikim zamanı geldi. Patates dikiyorlar. Evde kimse yok. Gitmişler soğan patates dikmeye annem babam. Biz de bu pembe bacımla beraber evdeyiz. Ulan orada portakal var, alamıyoruz. Ne yaparız? Ben kalktım. Katık seleyi vardı. Bizoğlu selesi derler. Böyle büyük, geniş. Altında bizoğlu beslerlerdi. Böyle büyük bir sele. O seleyi kurdum. Üzerine de üzüm sepetini diktim. Bacıma dedim ki bunu sıkı tut. Ben çıkıp onu alacağım. Almam alma ağladım ağladım. Dedim, bak sana de vereceğim. Seni tut bunu. Tuttu, ben çıktım. Seleyi aldım. Bir yer ne yedik? Şel bir yer mi? Yalan olmasın. Yedik, ben yine onu astım oraya. Kardeşim bu üç gün mü, iki gün mü arana yine yine canım istiyor. Portakal <laughs> görmemişiz. Velhasıl bir haftada onu bitirdik biz. Fakat ikimiz kimsenin haberi yok. Tabi onda korku değil, değil mi? Kimseye söyleme. Bir müddet arası geçti. Dedi ki hele o dedi sepetinde dedi bu çocuklar bir tane portakal yesin. Sepetinde sepet boş. <laughs> Bir şey kalmamış. Neyse babam bir kızdı. Ulan dedi bunları kim yedi? Anladın mı? Dedik senin işindir. <laughs> Ben, dedi doğru söyle. Vallahi böyle. Sen doğru söyle dedi. Hiçbir şey demeyeceğim dedi. Dedim ben yedim. Nasıl yedin? Anlattığım gibi izah ettim. Pembeyle bu şekilde indirdik yedik. Aferin, aferin iyi etmişsin dedi.
Yapma ya.
<laughs> Eyvallah.